Burası mıymış Başak?
İran Ermenileri tarafından 1611 yılında kurulan ve o dönem Armaş ismini alan Akmeşe Atatürk Mahallesi'nde tarihi tünel bulunuyor. Merak uyandıran tünel turizme kazandırılmayı bekliyor. Vatandaşlar tarafından girişi kapatılan yapının hangi dönemde inşa edildiği bilinmiyor. Vatandaşlar sığınak amacıyla inşa edildiği rivayet edilen tünelin turizme kazandırılmasını istiyor.
Tünelin burada biz görmemiştik ama var olduğunu biliyoruz. Var ama görmedik. Çünkü bunun bu okulun kıyı kısmından bir girişi olduğu da söyleniyor ama tabii zamanla deforme olmuş, tıkanmış. Ermenilerden kalma bir durum. Bu girişi de belki de şey yapabilirler, çıkarabilirler. Sonuçta burası tarihi bir yer aslında, tarih kokan bir yer.